Sen şimdi kalkıp gidiyorsun ya Git Gözlerin durur mu? Onlar da gidiyorlar Gitsinler Oysa ben senin gözlerinsiz edemem Bilirsin Allah bilir bu sabah iyi uyanmıştık Sevgiyeydi ilk açılışı gözlerimizin Sırf onaydı Yoktu dünlerdeki Evvelsi günlerdeki yoksulluğumuz Seni bir kere öpsem İkinin hatır kalırdı. İki kere öpsem üçün boynu bükük. Gitme be, gitme, gitme. Gitme. Ne zor şey insanın bildiğini anlatamaması. Ben deyip susması, sen deyip ağlamaklı kalması. Bana anlat diyorlar. Sonunda sarılamayacağını bildiğin birinin özlemi nasıl anlatılır ki? Bilmiyorlar. Aslında gitmelerin de çare olmadığını biliyorum. Gitmekten başka çare olmadığı gibi. Anladım. Anladım, uzun söze gerek yok. Ben sana kavuşmayı öğretemedim ama sen de bana ayrılmayı öğretemezsin. Ayrılmayı öğretemezsin. Hiç ayırmadık seninle, hiç ayırmadık seninle. Bir bir sene bir gün bile gitme. Hiç ayırmadık